Tanrı'nın mucizesi gerçekleşti. Üçüncü dünyanın kapısı açıldı. Yılan kristali parlıyor. Hemen Ritik'i durdurmalıyım. Umarım Shivanya'yı görmemiştir.
Harika. Olağanüstü. Eşsiz. Kutsal bir yılan kristali. Bu, bu sıradan insanlara göre bir şey değil ama, ama benim işime yarardı. Gücümü çok arttırır.
Bu nasıl bir mucize? Bu gördüğüm ne?
Shivanya. Shivanya, Ritik buraya geliyor. Ona sakın görünme. Eğer o seni görürse yılan olduğun gerçeği ortaya çıkar. Bugün siz ikiniz aynı yerdesiniz. Ona sakın görünme Shivanya.
Ama onu durdurman gerekmiyor muydu?
Evet Shivanya. Onu durdurmayı denedim ben. Ama bunu başaramadım maalesef.
Peder, düşman yılan kristaline ulaşacak. O kristali asla almamalılar. Gücünü kötüye kullanırlar. Onunla yıkım yaparlar. İkiniz de gidin ve kristali koruyun. Hadi.
Tamam Shivanya.
Burada kimse yok. Davul sesleri nereden geliyordu? Bu, bu kimin ayak izleri? Burada kimse yok. Görünüşe göre biri buraya yalın ayak gelmiş. Burada olmalı.
Burası bana neden tanıdık geliyor? Sanki daha önce gelmişim gibi. Bu, bu kral benim. Yanımdaki bu çocuk kim? Bunlar da ne böyle? Git canım, dışarı git, hadi oyna. Bu kral kaftanını ne zaman giydim? Neden bir şey hatırlamıyorum? Gitti mi? Şimdi buradaydı. Bu ben kral gibiydim. Bu, bu ben şey, bu, bu neydi? Az önce ne gördüm öyle? O çocuk, o çocukla ne zaman bu mabede geldim?
Ritik, Ritik sana ne oldu? Ritik, Ritik kalk. Ritik bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Ritik, Ritik gözlerini aç. Başına bir şey gelirse dayanamam ben. Çünkü ben seni çok seviyorum Ritik. <laughs> Evet Ritik, ben seni çok seviyorum. Ritik lütfen uyan. Lütfen gözlerini aç Ritik. Ritik, sana kötü bir şey olmayacak Ritik. Buna izin vermem. Ritik, Ritik hadi gözlerini aç.
Ritik, Ritik gözlerini aç, bana bak. Ben Şivanya'yım. Senin karın Şivanya. Ritik, Ritik, Ritik.
Ah!
Peder!
Ah! Ah!
Peder!
Ah! Sen git. Git ve yılan kristalini al hadi.
Hayır peder, eğer bırakırsam seni öldürürler.
Ah! Ah! Beni merak etme. Git, git. Git yılan kristalini al. Onların eline geçmemeli. Git. Ah! Ah!
Sana saklanacak bir yer bulayım peder.
Ah! Hayır Seşa.
Benimle gel.
Ah! Ah!
Peder!
Ah!
Gittiler. Gidelim. Bu kristal artık sadece bizim. Hadi. Hey! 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 Ne yapıyorsun? Dur seni aptal. Dokunma sakın. Dur! Dur çabuk. Küle döneceksin.
Ah!
Kendinden parlayan yılan kristalini ele geçirebileceğim zamanı kaçırdım sanırım. Şu an ona dokunamıyorum bile. Yıllardır sabırsızlıkla ve heyecanla aradığım yılan kristali işte, işte tam önümde. Gözlerimin önünde. Er ya da geç, er ya da geç onu alacağım. Mutlaka alacağım. Mutlaka alacağım. Bu kristal benim olacak. Ben, ben onu almalıyım. Yılan kristali. Yılan kristali benim olmalı. Geri geleceğim. Seni alacağım. Mutlaka.
Yamini, Yamini beni dinle. Beni dinle. Delirdin mi sen? Duymuyor musun beni? Dinle beni diyorum sana. Dinle. Seni geri çağırdım. Beni duymadın mı? Ha? Bu, bu yılanların yılan kristalini koruduğunu fark etmedin mi? Sense sanki süper güçlerin varmış gibi koşuyorsun. Seni küle çevirebilirdi. Kimse bilmiyor. Beşinci katilin kim olduğunu kimse bilmiyor. Sadece ben senin beşinci katil olduğunu biliyorum. Ama bugün eğer biri seni gördüyse başımız dertte demektir. Her şey bitebilirdi. Açığa çıkardık. Sen nasıl, sen nasıl böyle büyük bir hata yaparsın?
Hey! Şşt! Sus. Sus artık. Sessiz ol. Patronun ben olduğumu sakın unut. O yüzden sınırını sakın aşma. Dinle. Ankush Raheja. Sahip olduğun para, konum, güç benim sayemde. Sadece benim.
Seni fakir biriyken bir prense dönüştürdüm. Evet. Sen neydin? Söyle. Bahçıvandın. Hizmetçiydin. Toprakla uğraşıyordun. Ama ben seni alıp dönüştürdüm. Ama benim gözümde hep bir hizmetçisin. Bir şey daha. Bundan böyle sakın bana sesini yükseltme. Ya da parmağını bana sallamaktan vazgeç. Anladın mı? Zavallı hizmetçi. Ben olmadan bu ada, bu şana, bu zenginliğe hayatın boyu ulaşamazdın Ankush Raheja. Bahçende çiçeklerini yetiştirip toprakla uğraşırdın ve o şekilde de ölürdün. Pahalı kremlerle parlattığın şu yüzün kırışıklıklarla kaplı olurdu. Şu yaşında bile bu kadar sağlıklıysan bu sadece benim sayemde. Ben, ben Yamini Senk, Pançnir prensesiyim. Umarım Pançnir sarayını hatırlıyorsundur.
Efendim, bugünkü töreni prensimiz oğlunuz yapmalı. Çünkü o bu sarayın veliahtı.
Peder, bunu alın.
Yamini, gel bize katıl.
Teşekkürler yenge.
Hadi Yamini.
Tamam. Yenge, bir insanı yengesinin böyle sevmesi nadirdir. Abim ve sen bana çok sevgi gösteriyorsunuz. Bu sarayda kalıyorum. Saygı görüyorum. Sen olmasan ne olurdu?
Sen hiç merak etme. Bize ait olanlar sana da ait. Sen bizim ailemizdensin. Benim kardeşim gibisin.
Majesteleri kralın paha biçilmez bir yılan kristali olduğunu duydum. Herkes onu almak istiyormuş. Servet ödemeye hazırlarmış. Satmak isterseniz lütfen haberim olsun. Benim kocam kıymetli mücevherler satıyor. Dilerseniz eğer...
Şşş, bugün bundan zaten söz ettin. Aynı hatayı bir daha yapma. Kral öğrenirse çok sinirlenir. Biz Tanrı'nın kuluyuz. Bu taş da mabedin kutsal taşı. Bu bizim mirasımız ve biz taşın sahibi değiliz, koruyucularıyız. Tanrı'nın lütfuyla kocam bu ülkeye kral oldu. Tanrı'nın lütfu olmasaydı bunların hiçbiri olmazdı. Burası Tanrı'nın toprağı. Bu ülke, bu saray, hepsi aslında Tanrı'ya ait. Öyle değil mi Yamini?
Evet yenge. Bu kristali satamayız, değil mi?
Hey yenge, yenge, herkesin sürekli kristalden bahsettiğini duyuyorum. Ama onu şu ana kadar hiç görmedim. Sen hiç gördün mü? Ah, kristal nerede tutuluyor?
Başkası olsa bunu söylemezdim ama sen aileden birisin. Senden saklamama gerek yok. Yılan kristali tepedeki eski mabette saklanıyor. Bu şehrin muhafızları ve şekil değiştiren yılanlar kristali her zaman koruyorlar. Kimse içeri giremez.
Kimse mi?
Abinden başka hiç kimse kristale asla dokunmaz.
Yani kristal iyi korunuyor. Onu kimse alamaz. Ah, demek istediğim kimse onu çalamaz değil mi?
Sadece bir yolu var. Dört gün sonra bir tören olacak. Mabetteki bütün yılanlar insan şekline geçecek. Kristalin önünde dans edecekler. Bu bir çeşit dua. Ve bu insanların kristali görebileceği tek gün. Ve kristalin çalınmasından korktuğumuz tek gün. Sen burada ne yapıyorsun?
Özür dilerim efendim, özür dilerim.
Dört gün sonra mabede gideceğim. O kristalin nasıl göründüğünü görmek istiyorum. O zaman kristali ilk kez gördüm ve o an onu almaya karar verdim. O kristal benim olmalıydı. Kristalin parıltısını, parlaklığını işte o gün gördüm. O gün, o gün o olay olmasaydı kristal, kristal benimdi. İşte o zaman sonsuza kadar benim olacaktı, benim. Yengem dedi ki kristali bugün görebilirmişim. Şşt! Hiçbir yerde göremiyorum. Acaba bu nerede? Bunu anlamıyorum. Hah. Onu almaya hakkım var. Ne olursa olsun onu bulacağım. Kralın kardeşiyim ben. Sangram'ın kardeşiyim. Yamin. Yamini Singh. Hah, o kristali mutlaka alacağım.
Ah, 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 ah. Benim elimi nasıl tutarsın? Elimi bırak. Aklını mı kaçırdın? Ben prensesim.
Prenses mi, hırsız mı?
Prenses.
Burada ne yapıyordun? Kristali çalacaktın değil mi?
Hayır. Bırak elimi.
Seni gördüm, seni gördüm. Kristali çalmak için geldin, gördüm. Ben bir bahçıvanım. Gözümden hiçbir şey kaçmaz. Kristali çalacağını kraliçeye söylemeliyim.
Hey, hey.
Ee,
Bekle. Ona bir şey anlatma. Yoksa, yoksa beni saraydan atarlar. Tamam mı?
bana ne? Atsınlar. Uzun zamandır yanlarındayım. Onlara sadığım. Damarlarımdaki kanda dürüstlük var. Yani kraliçeye bizzat kendi evinde, kendi ailesinden bir düşmanı olduğunu mutlaka söylemeliyim, değil mi?
Dinle. Bekle. Bekle dedim. Gerçeği anlatırsa bana ne olur? Başıma ne gelir? Ah, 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 bahçıvan!
Efendim, kral sizin için gönderdi. Çok yakında kraliçeye sizin amaçlarınızı söyleyeceğim.
Seni aptal. Kristalin değerini biliyor musun? Milyarlar eder. Milyarlar eder. Anladın mı? Düşünebildin mi? Bırak. Bırak o kristali oradan alayım. Kristali sattıktan sonra yarısı benim, yarısı da senin.
Yarısı senin, yarısı benim, yarı yarıya. Hayır, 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 hayır. İki değil. Bunu paylaşacağız. Beş pay olacak.
Beş mi?
Dördümüz ve bir de sen.
Düzenbaz. Sen düzenbazsın.
Hayır. En büyük düzenbaz sensin. Biz sana yardım etmek için buradayız. İşine el atmak için. Parayı beşimiz arasında bölüşeceğiz, tamam mı? Kabul ediyor musun söyle. Yoksa krala senin kötü emellerini bir bir anlatmam gerekecek.
Kabul ediyorum.
Tamam. Ayrıca bir şeye daha hazırlanmalısın.
Neye?
Hazırlanacağın şey benimle evlenmek.
Alçak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.